Yeni bir dönemine uğurlarken daima pozitif, yapıcı, başarı ve insan odaklı olarak hakkı, adaleti, barışı, sevgi ve saygıyı paylaşmayı ön planda tutmanızı diliyoruz. Kendinize bir hedef belirleyerek
Bugün mezun oluyoruz. Ama biz bugün bir eksik mezun oluyoruz. altı Şubat depreminde hepimizin çok yakın arkadaşı olan Begüm Sarıyıldız'ı ailesiyle birlikte maalesef enkaz altında kaybettik. Çok zor bir süreçti hem bizim için hem ülkemiz için. Umarım ki bir daha böyle zor zamanlar yaşamayız. O da bugün bu, şu an bizimle mezun oluyor. Hep kalbimizde yaşayacak. Kahramanmaraş'ta yaşıyordu. Ee, saat dört sıfır sıfır olduğun işte o civarlarda. Ee, ailesiyle beraber hepsi evdeydi. Ee, zaten oradan sonra çıkamadılar. Kendisi yani dünyadaki en saf, temiz, gerçekten o enerjisini hissediyordunuz ilk tanıştığınızda. O insanları düşünmesi, o temizliği, böyle içime işli, içimize işliyordu yani hepimizin o kendi dokunaklığıyla. İlk haber aldığımızda zaten hep beraber çok üzüldük. Tüm kaybettiklerimiz bizimle beraber, hep birlikte bizimle yaşayacaklar. Her daim onları yaşatacağız. Biz de yarınlara bunu aktarmak için elimizden geleni yapacağız.
ki en heyecan ve gurur verici olan sizin yerinizde tribünlerde olmak. İnanın en büyük gurur ve başarı sizlere ait. Bugünlerin hayalini kurdunuz.